Green. Green benim. Green benim, green benim. Oy, oy, oy. Oy. Küçük kaplan bebeğim su içiyor. Küçük kaplan bebeğim su içiyor. Oy yesinler onu. Oy bebeğim. Hı. Yazlım da burada. Oy yerim ben sizin. Ağzınızı burnunuzu. Hı. Bebeklerim. Küçük kaplan bebeğim suyunu da. Suyumuzu da içtik. Heh. Suyumuzu da içtik. Hı. Bunlar da bizim arkadaşlarımız. Arkadaş olacağız işte. Heh. Bebeklerle arkadaş olacağız. Hı. Uy, uy. Bebeklerime bakın. Hı. Hı. Kaplan bebeğime bakın. Küçük kaplan bebeğime bakın. Ay yesinler. Birlikte oynayın. Hadi birlikte oynayın. Hadi bakalım. Beyazlım. Birlikte oynayın hadi. Al. Oy bebekler. Oy bebekler. Oy bebek. Oy bebek. Oy yesinler. Yesinler. Hı. Hadi bakalım tuvalet yapalım. Hı. Hı. Tuvalet yapalım hadi. Hı. Oy bebeğim, oy bebeğim. Tuvalet, tuvalet vakti. Hı. Tuvaletteyiz biz. Biz tuvaletteyiz şu anda. Hadi bakalım. Hı. Hı. Tuvaletteyiz biz. Bebek. Gelsin bakalım. Hı. Oo, bebekler. Hı. O yesinler onları. Yesinler. Kıtır kıtır. Küçük kaplan. Ne oluyor? Kaplan bebekle de oynayın. Kaplan bebekle de oynayın. Hı, kaplan bebeğim istemedi. Tamam. Yerimize gidelim hadi. Ne oluyor? Burada ne oluyor burada? Burada ne oluyor? Oy bebeklerim. Oy bebeklerim. Hı. Hı, bebeklerim. Oy benim bebeğim de burada su içsin. Hı.
İç bebeğim. İç bebeğim iç. Bak benim küçücüğüm susamış. Su içiyor. Hı. İç bebeğim. İç kaplan bebeğim. Küçük kaplan bebeğim iç. İç bebeğim. Hmm, yesinler onu. Burada neler oluyor? Hı. Oy bebeklerime, oy bebeklerime bakın bebeklerime. Hı, hı. Bebekler. Oy ay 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 ay. Ay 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 ay. Hı. Kara bebek. Kızım. Kaplan kızım. Küçük kaplan bebeğim. Benim küçük kaplan bebeğim. Oy benim küçük kaplan bebeğim. Yatsın yerinde, hadi bakalım.